Arkadaşlar biliyorsunuz ki son zamanlarda yeni büyük bir drama patladı. Jahrein ve Swaggybark'la samimi olan DeliMine'nin abisi YasirAbi, geçtiğimiz aylarda yediği pek çok lincin üstüne bir yenisini ekledi. Öncelikle olay Swaggybark ve YasirAbi'nin yaptığı yayına misafir olarak Discord üzerinden katılan Orenda isimli yayıncıyla DeliMine'nin tartışması üzerine başladı. Orenda, YasirAbi ve Swaggybark tarafından Discord'a çağrılıyor ve yaşadığı date ile ilgili bir olayı anlatmasını istiyor.
Tamam, ben bu ço- çocukla buluştum. Ben, arkadaşım, o çocuk.
Hı.
Okay miyiz buraya kadar?
Çocukla buluştunuz yani.
Eee, biz ikimiz Evet, çalıştığım yere geldi. Biz ikimiz Türk kahvesi içtik. Çocuk ve, eee, arkadaşımla beraber gidiyoruz oraya, kasaya. Self servis ya, çocuk prenses gibi masada oturuyor. Ihlamur istedi. Kasaya gittik, ödemeyi yapıyorum. Eee, şey diyorum, ıhlamur yok diyorum.
Çocuğun oturuşunda ne varmış lan? Ney prensesmiş? Bir dakika.
Ya prenses gibi ya, ilk buluşma sonuçta bir kalk parası falan önemli değil.
Aa, ödemedi hesabı.
Ihlamur Hayır, ödememesinin nedeni de şu: Eee, ben çalışırken orada arkadaşımla onlar aşağıda yemek yemiş, çocuk hesabı ödemiş. Arkadaşım da şey dedi, "Kanka" dedi, "Çocuk işte bin iki bin lira hesap ödedi, ayıp olmasın kahveyi de ben alayım." İyi de dedim, ben ne alaka? Sonuçta dedim, hani, benle ilk buluşması ya dedim. Hâlâ onun şeyini yapıyoruz, dalgasını geçiyoruz.
Oğlum hem babasının parasını yiyor hem de cimrilik mi yapıyor lan?
İşte ço Ya ben onunkini ödemedim. Ödemem de.
Sonrasında ise yayına fiziksel olarak gelen Delimine Orenda ile ilgili şunları söylüyor.
yüzde elli elli bölüşelim mi demiş.
Ha? Ödememeye çalışmış sanırım. Anlattı da dinlemedim tam.
Belki parası yoktu çocuğun.
Çocuk parası sanırım var ya.
Yakın arkadaşınız mı kız, bir yorum yapmak istiyorum.
Çok zenginmiş.
Evet.
Olsun, yine de yapacağım yorumu. Çocuğun hesabı ödememesi kadar kızın gelip bunu size anlatması da çok cringe hareket acı. Hesabı ödemez ya. Benimle kafaya gitti ödemedi ya. Yanlış hareket. Bilmiyorum kim olduğunu.
Doğru söylüyor bu arada Abdü.
Çocuk çocuğa şey yapar. Vasıfsız bulur çocuğu. İstemediği bir tip olur. Der, geçer devam eder.
Dayı. Kız öyle deme bak. Kız Yasir özelden mesaj atıyor.
Atsın. Yarın Yasir Ammi de sağda solda anlatacak gidince. Şöyle yapmıştı.
Aa bak.
Ne bileyim işte. İşte iki küçüktü filan.
In-game başka birinden bahsediyor.
<laughs> Ya espri yapıyorum da şöyle yani. Hani her yaşadığı şeyi gidip her yerde anlatan kız bence çok tehlikeli.
Ama doğru. Şimdi o arkadaş bir önceki uzun ilişkisini de anlattı yayınlarında.
Kötü.
Doğru.
Anlatır o, ne olacak? Bence şeyde bir şey yok ya.
Bence bana göre yanlış.
Detay gelip
Ya o insan izleyince üzülebilir kanka.
çocuğun full savundu ama öyle.
Ya, Ya kız ya yaşadığı şey anlatması bana cringe geldi.
Tek taraflı dinliyoruz ya.
Hesabı ödemedi ya. Bu, bu bana kendi kendini aşağıda gösterdiği bir level gibi geliyor.
Ama biraz biz sorduk o soruları.
Hesabı ödedim ödemedim diye sorduysanız o zaman siz cringe'siniz.
Delimine yayından ayrılıyor ve chat'e geliyor. Olayın üstünden belli bir süre geçiyor ve Delimine chatten Orenda için şunları söylüyor.
Hanginizin babası lan bu?
Yazalım şuraya künefe.
Bu değil mi künefe izle ama? Burak'ın attığı video.
Bu ama Show T V'den.
İzleyelim abi.
Hatay'ın ana vatana katılışının yetmiş sekizinci yıl dönümü nedeniyle Büyükşehir Belediyesi kutlama
Şimdi Abdü'nün bunları demesi üzerine Orenda da bu minvalde bir cevap veriyor. Bize sorarsanız bu minvalde ve verdiği cevapta birazdan göreceğiniz tepkileri hak edecek bir şey yok. Ama gelin Orenda'nın verdiği cevaba ve bunun üzerine Yasir abinin her yerden linçlenmesine sebep olan o tepkiye bir göz atalım.
Chat yazamadım, altmış dakika süre vardı, amacım reklam veya başka bir şey değil, sevdiğim için uzun zamandır da YouTube'den biliyorum, bu yüzden destek.
Künefe için kalabalık birbirini ezmeye başladı.
Orenda o konuyla alakalı hiç şaka yapmıyoruz ya. Aman
Ama o benim babamı yazmış.
Nasıl?
O benim ba- o niye şey demiş işte, o benim babamla ilgili bir şey yazabiliyorsa ben de o konuyla ilgili bir şey yazabilirim.
Bir şey mi yazdı babamla alakalı bilmiyorum.
Sahaya atlayıp ünlü olan çocuğun amcası. Orenda benim yayınımda benim kardeşime mi hakaret ediyorsun?
Ne yazdı?
Onun yazdığına bak.
O ne yazmış? Hayır, kim ne yazarsa yazsın. Sen benim yayınımda benim kardeşime sahaya atlayıp ünlü olmuş diyerek hakaret mi edebileceğini zannediyorsun?
Hayır. Onun yazdığına bakar mısın Yasir? Onun yazdığına karşılık olarak yazıyorum ben.
Tamam, o adam ne yazdıysa yazsın.
Babama laf ediyor.
Sen bana söylersin.
Babana nasıl laf ediyor ya?
Oradaki bağlı yeğeni şey demiş işte, beni kastederek o kızın babası demiş. Hani bana istediğinde babamı niye karıştırıyorsun?
Ha.
Tamam, ben seni kanalımdan banlıyorum. Discord'umdan da kickliyorum Orenda. Yanlış anlama, kardeşime hakaret ettirmem kendi yayınımda. Siktirip gidebilir misin? İyi ki anana atlayıp ünlü olmamış. İyi ki sahaya atlayıp ünlü olmuş. Anana atlayıp sah ünlü olsa o zaman ne yapacaktık?
Tamam, sakin olsana. Tamam sakin ol ya, ne diyorsun oğlum?
Diller bir buçuk ton yirmi
Tamam.
Oğlum aynı Discord'dayız ya.
dakika sonra saklı kalma.
Kardeşime niye hakaret ediyorsun benim sahaya atlayıp ünlü oldu diye. Benim kardeşim sahaya girdiğinde dört milyon abonesi vardı zaten amına. Cezasını da çekti. Hukuk devletinde yaşamıyor muyuz? Hukuk, hukuk, hak, hukuk, adalet diye gezmiyor muyuz amına koyayım? İki yıldır götümüzü yırtmıyor muyuz? Yeni anladığınız halde.
Tamam sakin ol lütfen.
Yo ben sakinim.
Konuyu da kapat ya.
Bunu söyleyeyim mi abi? Çocuk bir suç işledi, cezasını da çekti. Bunun ağzında kelimesi yapması gereken insanlar siz misiniz amına koyayım?
Ya burada araya girmek istiyoruz. Birader bu tripler nedir ama? Bu sahaya atlama olayını Delimine ile Yasir kendi içlerinde çok garip bir şekilde karşılıyorlar. Büyük ihtimalle diğer yayıncıların da Abdü yüzünden gözaltına alınması ve Abdü'nün karakola gidip ifade vermesi, sürekli her hafta sonu imza vermesi gerektiğinden ve bir takım olaylar yaşadığından dolayı, yasal süreçler yaşadığından dolayı tırnak içinde travma olmuş onlar için ama birincisi herkes bunu bilmek zorunda değil. İkincisi iki karakola gittin vesaire vesaire, tabii küçümsemiyoruz yaşadığı şeyleri ama yapmadığın bir şey yüzünden almıyorsun bu cezayı. Yapıyorsun, sahaya atladın yani. Yani bunun atlama amacı nedir? Bir fenomenin, bir sosyal medya fenomeninin bunu yapma amacı ilgi çekmek, dikkat çekmek, takipçi kazanmak, haberlere çıkmak. İstediğini de aldın. Haberlere de çıktın ama gözaltına alındı diye çıktın. Ha bunu bu kadar travma yapıp bir de bunun üstünden millet bunu dillendirir diye anasına sövme hakkını size kim veriyor? Videonun ilerisinde göreceksiniz arkadaşlar. Diyor ki benim kardeşim cezasını yattı çıktı. Bunun Jahrein'e tacizci diyenlerden ne farkı var? Kardeşim Jahrein'e tacizci diyenler iftira atıyorlardı. Senin kardeşin sahaya atladı, gözaltına alındı, cezasını çekti çıktı ama bu sahaya atladığı gerçeğini değiştirmiyor. Ki isteyen de bu konuda istediğini söyleyebilir. Ne yapabilirsiniz? Tehdit mi edeceksin? Gidip dövecek misin? Vuracak mısın? Dava mı açabilirsin sahaya atladı dedi diye? Ne yapabilirsin? Neyse devam edelim arkadaşlar. Şimdi asıl bomba geliyor. Neden bu kadar gergin olduğumu anlayacaksınız.
Benim yanımda yapması, ben chat'i bakmı chat'e bakmıyordum. Sahaya atlayan bilmem bir şey yazmış, kafayı yedim. Nasıl olabiliyor amına koyayım böyle bir şey benim yanımda? Kardeşime yazıyor. Nasıl yazıyor amına koyayım? Yanımda olsam boğazını sıkarım. Birisi benim yanımda arkadaşıma, kardeşime, ailemden birine bir şey dese boğazını sıkarım. Anasını sikerim orada. Asla laf ettirmem. Bak en büyük orospu çocukluğunu yapmış olsun benim arkadaşım, kimseye laf ettirmem.
Orenda'nın bu olayı ciddi olduğunu bilmemesi çok normal ama ya. Bunun ciddiyetini bilmiyordur. Bilmiyordur ki yani. Öyle demiş geçmiş. Ben
Benim arkadaşım en büyük suçu işlemiş olsun, hapishaneye girmiş olsun, ben gene de yanında dururum. Laf ettirmem. Benim yanımda kimse konuşamaz bu konular hakkında.
Ya bir de bunu övünerek söylüyor. Neymiş benim kardeşim, benim arkadaşım en büyük kötülüğü yapsa yine de laf ettirmem. E aferin sana. Bir kıza ki kız hakaret de etmemiş, bir şey de yapmamış. Önce Abdü kızın babasına laf söylüyor. Kız da bizce tam olarak aynı ayarda cevap veriyor ve yanlış yaptığı hiçbir şey yok burada. Kızı boğazını sıkarım, boğmakla tehdit ediyor. Kimsiniz abicim siz, mafya mısınız? Ha, neymiş benim kardeşime kimse laf atamazmış. Ben de buradan iletiyorum kendilerine. Delimine sahaya atlamıştır. Ha, sahaya atlayarak ünlü olmamıştır. Zaten ünlüydü. Daha çok bilinmiştir. Oraya eyvallah ama senin tek bilinme sebebin sahaya atlayan çocuğun abisi olman kardeş.
Kanka abartma diyorsun da şimdi yanımdayken sahaya atlayıp ünlü olan diyor amına koyayım. Benim kardeşimin dört yüz parça videosu var. üç milyar izlenimi var. on tane filmde yirmi tane dizide oynadı bu çocuk.
İşte bilmiyordur, hiçbir şey hakkında bilgisi yok.
yedi yirmi dört hayatı setlerde geçiyor. Tiyatro eğitimlerinde geçiyor. yedi yirmi dört geri kalan zamanında spor yapıyor, bilmem ne yapıyor. on kere ölümden döndü. otuz kere ayağı kolu bacağı kırıldı. Suratında bile yirmi beş tane dikiş var benim kardeşimin. Sosyal medyada fenomen nedir? Benim kardeşimden çıktı. İlk kelimeyi fenomen diye ilk Abdü'ye söylediler. Sen fenomenlik ne bilmezken, şu an yayın yapmaya çalışıp fenomen olmaya çalışırken benim kardeşim zaten fenomendi. Kız bir dedi, siz on dediniz. Baba ben maalesef kardeşim hakkında böyle şeyler söyleyince bak Katana'ya da popçu mopçu espri çeviriyoruz. Es- espriyi ben de anlıyorum, o da anlıyor. Ama onun Abdü'nün söylediği şeyler zoruna gittiği için bu kelimeyi kullanmış. Bunu defansif olarak yapıyor. Ben burasındayım.
Kardeşim kız defansif olarak tabii ki de cevap verir. Kızın Abdü'yle herhangi bir samimiyeti yok. Sonrasında kendi de söylüyor. Abdü tanımadığı kızı neden zorbalıyor? Anlamayacağı şakayı neden yapıyor? Hadi yaptı. Onun üstüne cevabını yiyince e bize saldırdı, e şöyle yaptı, e böyle yaptı oluyor. Tanımadığın, neye alındığını bilmediğin insan hakkında sıkıntı çıkarabilecek şakalar yapmazsın. Kaç yaşına geldiniz bunu bilmiyor musunuz?
Böyle bir şey yapmasa ertesi gün bir daha bağlansa makara kukara şarap marap diyeceğiz, bir şey diyeceğiz. Makara kukara gene böyle devam edecek arkadaşlığımız. Espriler. E Kilay da ölsün abi o zaman. Kızın üzerine nasıl gidiliyor?
Bağlantıyı anlayamadım.
Dönüp hayır bir şeyle alakalı böyle zorbalandığını hissedip bunu yansıttı ya.
İlayda'yla.
Sen beni zorbaladığında o zaman ben de döneyim bir şey, bir senin yaptığın bir açıkla alakalı e, bunu kullanayım. Bu o Can Sungur'un Jahrein'e söylediği şeyden farksız mı abi? Tacizci bilmem ne diyerek böyle adamın beraat ettiği konuyu böyle kullanıp bir şeyler yapıyorlar ya. Bu onun gibi bir yere geliyor yani, ben orasındayım.
Ya şey gibi düşün. Ben...
Abdü'yle her problemi olan sahaya atlayan o zaman desin. Anana atlasın. Umarım umarım Abdü bir gün anana atlar.
Abartma tamam dayı. Tamam dayı. Yani çok şeye gidiyor.
Sahaya atladığı gibi. Sinirleniyorum da dayı, sinirleniyorum yani. Bu nasıl olabildi?
E şey gibi düşün ama iki taraflı bak. Kız da babası konusunda senin kadar hassassa.
E tamam. Babası konusunda ne demiş Abdü?
İki taraflı bak, boş ver, kapat konu.
Tamam. Birbirinize öyle şeyler yapmayın abi. Ama kimse benim kardeşime laf edemez ben hayattayken. Ne yapmış olursa olsun.
Kapandı konu zaten. Banladın her yerde.
Abdü diyor ki ben onun verdim sesini yayına. Hah.
Bal, ben bal muhabbeti ben bak dinle, ben bal muhabbeti videosu izlenirken bal videosunu izliyordunuz ya.
Evet.
Ulan hanginizin babası lan bu ya dediniz ya espri olarak.
Evet ben dedim.
Ben de dedim ki işte de, date'te hesabı erkek ödedi diyen kızın babası dedim. Bu kadar.
E tamam, onun babasına demiş oluyorsun oğlum sen.
Hayır. Niye üzerine alınıyor? Niye üzerine alınıyor? Bu kadar bu kadar rahatsız olduğu bir konuysa yapmasın o zaman.
Doğru.
Ben isim vermedim, bir şey vermedim yani.
Şu açıklamaya bir bakar mısınız arkadaşlar? Neymiş? Ben babasına söyledim, o niye alınıyor?
Madem bu kadar hassassa yapmasın o zaman. Ne yapmasın? Bir şey yapmadı ki. Bir şey demedi ki. Yasir de oradan doğru doğru diyor. Ney doğru? Ona bakarsan kız da isim vermemiş. Sahaya atlayan çocuk demiş. Sen niye üstüne alındın? Var mı böyle bir dünya? Babasına söyledim. O niye alınıyor ki? İlk olay bu kadar. Sonrasında yayını kapatıyorlar arkadaşlar. Sonrasında bir ton olay oluyor. İşte konuyla ilgili Jahrein'e ve Swaggy Bark'a sorular soruluyor. Bayağı bir tepki gösteriliyor. Her neyse ben Yasir'le Swaggy'nin açtığı açıklama yayınına birazcık değinmek istiyorum. Sonra geri kalan olaylara, Yasir hakkındaki iddialara ve Abdü'nün daha önce yaptıklarına bakacağız. Açıklama yayını ile ilgili pek bir şey koymayacağım ama orada da Yasir şunları söylüyor arkadaşlar. O özür dileyecek mi diyor. Yani sözde işte hatalı olduğunu kabul ediyor. Swaggy bir yerde diyor ki hani arkadaşlar Yasir gerçekten öyle yapacağından değil diyor. Yasir de araya girip yo yanımda olsa harbiden boğazını sıkardım diyor. Bunların hepsi açıklama yayınında mevcut. Gidip bakabilirsiniz. Devamında da Yasir şunları söylüyor. Evet yanlış yaptım. Ben bunları yayında yapmamalıydım. Yayın bittikten sonra fişini çekmeliydim. Bunun üzerine tekrardan tepki görünce de çok uzatmadan yayını kapatıyorlar ve gidiyorlar. Özrü kabahatinden beter kısaca. Bu Abdül'e kardeşi de zaten anlamışsınızdır. Bu sahaya atlama olayında gerçekten çok tepki gösteriyorlar insanlara. Daha önce de şöyle bir olay yaşanmıştı. Bir izleyici Anlos'ta bir yastık hediye etmişti. Yanlış hatırlamıyorsam üstünde atlama olayı sonrasında gözaltına alınırkenki fotoğrafını bastırmıştı. Abdü de bunu görüp çocuğa şunları söylemişti ve o zaman da çok tepki çekmişti. Sonrasında tekrar aynı yayında özür dileyip R yapmaya çalışmıştı. Gelin onları da bir izleyelim.
Reddit Medit saçmalıyor bir şeyler. Tamam mı? Burada kendisi. Bu gece burada kalacak abi.
Kalsın.
Yastığıyla geldi ama.
Kalsın.
Yastığıyla geldi.
Yorgana verme, yorgana gerek yok. Ha, amına.
Hayır hayır bunu göstermeyin ya. Hayır hayır. Hayır bunu göstermeyin abi. Sürekli bunu göstermeyin.
Ben, Bence de bilmiyorum.
Bak.
Abdü kızıyor bak. Ben,
Bak, Ben de çok taraftarı değilim.
Ben kızıyorum abi. Niye biliyor musun? Bir şey diyeceğim. Benim sebep olduğum bir şey olduğu için ben bunu göstermeni istemiyorum yani. Sen de öyle şakalar yapma, sikerim bir daha yaparsan.
Doğru.
Böyle kırarım, dişimi karıştırırım seni. Tamam senin ya. Bir şey dedi bir şey de diyemezsin yani.
Yo, yo. Reddit Reddit'te şimdi Bu bir meme oldu ya.
Ne? Doğru.
Amına ke.
Evet.
Bu. Bunu atlattılar da asıl amına ke.
Buradayım, buradayım.
Evet.
Şimdi amına kedeler yani. Onu da bitirecekler. Abi yavaş yavaş aşıyoruz ya. Yavaş yavaş aşıyoruz yani. Sosyal medya böyle bir yer.
Ya işte öyle bir yer olmasın. İnsanlar linçlenmesin diye.
Ayrıca Swaggy Bark'ın Twitter grubu da gelen tepkilerin çoğalması üzerine kapatıldı ve Yasir'le ilgili tepki gösterenler hem Twitter topluluğundan uzaklaştırıldı hem de chatlerden crossban atıldı. Üstüne modlar bu tepki gösteren insanlarla dalga geçtiler. Bir de Yasir bu tepki gösteren insanlara güzelce de bir iftira attı. Dedi ki zaten o grubu açanlar bir direniş grubu açıldı. Zaten bu grubu açanlar Ahmet'in ailesine, çoluğuna, çocuğuna söven insanlar, izleyen insanlar değiller tarzında bir iftira atıldı. Tabii ki bununla ilgili ne bir görsel ne bir kanıt ortaya koyabildi. Öyle kaldı, unutuldu. Tabii normalde böyle bir olayı başkası yapsa Jahrein'in göstereceği tepkiyi de hepimiz az çok biliyoruzdur diye düşünüyorum.
Bu olayda gereken tepkiyi göstermedi. Açıklaması ise yine aynı Yasir'inkine benzer bir şekilde Yasir ne yaparsa yapsın ben de kredisi sonsuz, ben bir kere onun puanını deprem zamanında verdim, çok konuşmak istemiyorum. Yani ne yaparsa yapsın benim Yasir'le samimiyetim değişmeyecek, galiba yayınlara gelmez tarzı bir şey dedi ama ne yapayım arkadaşımı çıkıp tarayayım mı, ne yapabilirim, benden ne istiyorsunuz tarzında açıklamalar yaptı. E tabii ki biliyoruz ki başka herhangi bir yayıncı ya da onun çevresinde biri yapmış olsaydı bu şekilde davranmayacaktı. E Jahrein'in de burada tepkisini ben gerçekten samimiyetsiz buluyorum arkadaşlar. Artık karar sizin, çok fazla detay var olayla alakalı. Hepsine tek tek yetişemedim. Bizce yapılması gereken Orenda'dan kayıtsız şartsız özür dilenmesi, izleyicilerden özür dilenmesi, banların açılması ve Yasir'in bu çevreden uzaklaştırılması ve bir daha gelmemesi. Yani daha önce de Yasir'in olaylarını belki biliyorsunuzdur. Beşiktaş'a küfretti vesaire vesaire. Yasir'in bir de canlı yayınlarda tırnak içinde söylüyorum taciz iddiaları çıktı. Onlardan da bir tanesini gelin izleyelim. Ben böyle birinin ekipte bulundurulması, yayınlara gelmesi için veya böyle izleyicileri dahi karşına alarak bu şahsı savunmak nedendir ben de bilmiyorum.
Şunu söyleyeceğim. Bir e, dostum, sen de konuyu biliyorsun zaten de üstü kapalı anlatayım.
Oğlum kıza niye fokusladı harbiden lan kamera?
Öyle olsun ya, bizimkiler izliyor işte. Evet. Şöyle yapalım da rahat rahat izlesinler.
A-
Dur dur. Kesintisiz kilitlendim ablaya.
Hangisine? Ha evet.
Memeye.
Turkey.
Abla, abla da ablaymış ya.
Thank you.
Abla, abla maşallah var, Allah'ın nazarlardan saklasın.
Ya böyle adamı ters köşe yaparlar işte.
Allah, ablayı Allah nazarlardan saklasın mu?
He yine Jahrein de bu arada bu videolardan sadece birkaçını açıklaması olanlarla ilgili yorum yaptı. Açıklaması olanları zaten buraya eklemedim iftira olmaması adına ama birkaç videoda yine Yasir'in böyle bir kızı çektiği bir video var. O Abdü'nün sevgilisiymiş, şaka amaçlı onu gösteriyormuş mesela. Şimdi chat bunları belirtiyor, bu videoları söylüyor Jahrein'e. Jahrein aralarından sadece bu Abdü'nün sevgilisi olan kızla ilgili olan videoyu ve e, I R L yayında yanlışlıkla bir kızı gösteriyor, bir kızı çekiyor kamerayı çevirirken. Ona odaklanarak açıklama yapıyor ama gerçekten yaptığıyla ilgili açıklama yapmıyor. Tahmin ediyorum ki bu videoya da birinden birinden bir sürü kişiyle ilgili laf söyledik. Bir telif vesaire gelir herhalde ama ben içimden gelenleri söylemek istedim arkadaşlar. Kimse de kusura bakmasın. Yanlışım varsa beni yorumlar kısmında düzeltebilirsiniz. Biraz gergindim. Video boyunca fark etmişsinizdir ama sebebini de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yorumu artık size bırakıyorum. Olayla ilgili kaçırdığım detaylar mutlaka vardır. Onun için de şimdiden hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Eğer büyük güncellemeler gelirse onları da size paylaşıyor olacağım. Bu yüzden kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Die Eisenfaust am Lanzen scharf, die Zügel in der Linken, so sprengt des Reiches Ritterschaft und ihre Schwerter blinken.